Her fikir bir projedir aslında. Her hayal bir projedir aslında. Bunu kağıda döktüğünüz andan itibaren bunun adı e, bir proje olmaya başlıyor. Halbuki bir hayaldi, halbuki sadece bir fikirden ibaretti. İleriye dönük yapacağınız çalışmalarda en azından bir hazırlığınız olmuş oluyor. İmkanı da bulduğunuz andan itibaren bu projeyi hayata geçirme fırsatınız oluyor. Şimdi bu kadar genç arkadaşı bir arada görmüşken e, ufkunuzu geniş tutmak noktasında ve kendinizi sadece bulunduğunuz üniversiteden veya bulunduğunuz şehirden, bulunduğunuz mahalleden, hatta bulunduğunuz ülkeden ibaret görmemeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Bu kapsamda e, işi bilen insanlara danışma huyunuz her zaman önde olsun. Akıl akıldan üstündür diye bir söz vardır. Siz dünyanın işini biliyor olabilirsiniz ama bazen öyle bir püf noktası vardır ki hayaliniz aslında gözünüzün önündedir. Sırf bir bilene danışmadığınız için o hayalinizden çok uzaktaymış hissine kapılabilirsiniz. Avrupa Birliği projeleri noktasında bize herhangi bir müracaat olduğu takdirde biz mümkün mertebe şu iki üç dakikanın içerisinde vurguladığım konuları da baz alarak herkese her konuda yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Bu konuda da herhangi bir sorunuz olursa, yanlışım yoksa birazdan öyle bir fırsatımız olacak. Sizi mümkün mertebe cevaplamaya çalışırım.